Evet, yakın kente doğru gitmeye çalışıyoruz. Daha önce depremde zarar görüp de yıkılıp sonra tekrar yapılan okulumuz maşallah güzel bir şekilde ayakta duruyor. 2-3 yıllık binalar buralar. Bu bina bu sene teslim oldu. Oturucularına bu sene teslim edildi arkadaşlar. Öndeki tekli uzun olan. Şu 3 yıllık bina. Bu da yıkım kararı alınan lojmanlar. Bakın olduğu gibi duruyor. Bunlara yıkım kararı verilmişti.
Çoğu evden daha iyi.
Evet, evlerimize doğru yaklaştıkça nabız atışlarımız da artıyor.
A blok dümdüz. B blok dümdüz. Ve bizim blok da dümdüz.
Evet. Manas evlerinin dıştan duruşlarını çekiyorum arkadaşlar.
Şimdi bir saatten bakalım böyle. Aa, gelmişler.
Oğlum ve eşim binaya doğru işte gidiyorlar. Yani şu an görüntü olarak hani bir sıkıntı yok ama tedbir amaçlı bütün bunları yapıyoruz. Güvenliğimiz burada bekliyor. Aslında onun acısı çok fazla. Çok acısı var ama değil mi? Ama hayat devam ediyor. İşimizi yapıyoruz işte böyle. Rabbim sen koru, sen esirge. İnşallah Malik'im ölmemiştir. Oğlum çok üzülüyor. O kadar üzülüyor ki çok ağlıyor. Anne Malik öldü, anne Malik öldü. Ne olur gidip alalım. Böyle bir şeyi riske edip gelmeyi ben de istemezdim ama ben burada en üst katta oturuyorum. Ya da oturuyordum diyeyim. Ne kadar kendimize güvenip tekrar dönebileceğiz bilemiyorum. Çok zor. O kadar zor ki. Ya çok tedirgin bir şekilde onları bekliyorum. Oğlumu kırmamak için biz buraya geldik. Çünkü o çok üzüldü. Günlerdir, 2-3 gündür hep ağlıyor. Çünkü Malik ona çok düşkündü. Allah'ım inşallah emeğimiz boşa gitmez. İnşallah. Yine trafikteyiz. Bir enkaz altında ses dinledikleri için kontaklarımızı kapattırdılar. Bu arada Malik'i aldık arkadaşlar. Oğlum Malik'ini babasıyla beraber gitti aldı. Rabbim razı olsun. Risk aldılar ikisi de. Çıkmadan yukarı helalleştik. <laughs> Çok bambaşka bir şey ya. Çok ne bileyim. İnşallah insanların sevdiklerine zarar gelmez ama öyle bir ihtimal yok maalesef. Çok zor. Şu an trafikte bekliyoruz.
Tersine tutuyorsun.
Şu an trafikte bekliyoruz.
Çok korkmuştu. Nasıl öptü abisini, nasıl etti?
Ben sana fotoğrafını atarım. Oradaki gözündeki korku çok belli.
Böyle işte. Yarı hüzün, yarı mutluluk. Bütün duygular karma karışık.
Baba şuna baksana.